Şimdi arkadaşlar, en son buradan cetvel konusunu işlemiştik. Cetvelimizi kaldıralım. Cetvel görünümümüzü. Buradan Ctrl R'ye basıyorum. Şu an After Effects seçili değilmiş. Ctrl R'ye basıyorum ve ortadan kaldırıyorum. Buradan ben kompozisyonumun merkez noktasını, yatay ve dikey konum noktasını merak ediyorum. Yani çalışırken oralara kendimi orantılayarak çalışmak istiyorum diye düşünebilirsiniz. Bunun için buradan şu kısımdan Title Action Safe kısmına tıklarsanız sizin kompozisyonunuzun ebatı ne olursa olsun burada yatay olarak tam ortasını gösterir. Buradan dikey olarak tam ortasını gösterir ve tam kesiştiği nokta merkez noktayı da gösterir şu şekilde. Ve size güvenli alan bölgelerini de gösterir. Bu güvenli alan bölgeleri nedir? Bazı televizyonlarda örneğin şu kısımda yaptığınız, yani şu kısım gözükmeyebiliyor. Şu kısma kadar ki olan kısım televizyonda gözükmeyebiliyor. Safe area dediğimiz alan bizim şurası arkadaşlar. Bunun içerisinde çalışırsanız daha kesin sonuçlu bir iş çıkarmış olursunuz. O yönden aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar, örneğin maske atma işlemine gelelim. Maske atarken veya aynı şekilde shape layer oluştururken pen tool aracınız ile, örneğin burada hiçbir rengim seçili olmasın. Ben buradan bir şu şekilde rastgele bir şekil çiziyorum. Ve oldu ki başka bir layer seçmem gerekti ve burada tam tamamlamadan shape layer'ımı veya aynı şekilde maskeleme işlemi de yapıyor olabilirim bu sırada. Tamamlamadan olduya elim farklı bir kısa yol tuşuyla başka bir araca gitti. Bir şey oldu. Buradaki maskelemem yarım kaldı. Bunu nasıl tamamlayabilirim? Tekrar o shape layer oluşturduğunuz, bizim bu örnekteki bu shape layer'ımızdaki gibi veya maskeleme attığınız layer'a tıklayın arkadaşlar ve son kaldığınız noktayı seçin. Görmüş olduğunuz gibi artık buradan kalmış olduğunuz noktadan maskelemenize veya shape layer çizmenize devam edebilirsiniz. Ve arkadaşlar, örneğin tekrardan şuradan devam ediyorum ve maskelememi bitiriyorum. Buradan renk seçeceğim. Beyaz renk yaptım. Şu an benim maskemin rengi Mavi görmüş olduğunuz gibi. Bu maskemi ben görmek istemiyorum derseniz şu ayarlarını, yani maskenin hatlarını görmek istemiyorum, sadece çizdiğim objenin kendisini görmek istiyorum derseniz buradan şu Toggle Mask and Shape Path Visibility, yani maskeleme ve Shape Layer çizerken ki izlediğiniz yolun görünürlülüğü bu arkadaşlar. Bunu iptal ederseniz görmüş olduğunuz gibi maskeleme duruyor. Maskelemeyi iptal etme gibi bir şey söz konusu değil. Ama sadece maskeleme alanlarını, hatlarını görmüyorsunuz bu şekilde. Yani bu tam çizdiğiniz şeyin nasıl göründüğünü göstermek için bu şekilde hazırlanmış bir şey. Yani burada örneğin şu an pointleri görüyorum, mask pointlerini. Ama ben sadece şeklimi tamamen görmek istiyorum derseniz buradaki visibility kısmına tıklayarak görmüş olduğunuz gibi maskenin geçiş alanlarının olduğu yerleri görmüyoruz. Temiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar örneğin kısa yollara kendimizi alıştıralım. After Effects'te hız ve kısa yol önemli şeylerden birisidir. Burada arkadaşlar ben hemen bu objemi kaydırmak istediğimde buradan direkt Selection Tool'u almak yerine elimde Pen Tool'um seçiliyken direkt V'ye basıp şu şekilde Selection Tool'umu almış oluyorum ve direkt kaydırmış oluyorum. Ve bu arada dikkatinizi çekmiştir. Ben şu şekilde kompozisyon kısmımı oynatırken hiçbir zaman Hand Tool kısmını elime almıyorum. Yani kısa yoluna tıklayarak H'ye basıp şu şekilde oynatıp tekrar V'ye basmıyorum. Bunun daha kısa yolu var arkadaşlar. İsterseniz benim en çok yaptığım Space'e basılı tuttuğunuz takdirde, tabi Space'i bırakmayacaksınız. Space'e basıp bırakırsanız videonuzu oynatmış olursunuz. Space'e basılı tutun ve görmüş olduğunuz gibi Space'e basılı tuttuğunuz andan itibaren ve eliniz Space'te olduğu sürece Hand Tool seçili olacaktır.
Ve Space'e basılı tutup mouse'unuzla şu şekilde kompozisyonunuz üzerinde gezinebilirsiniz. Bir başka türlü de gezinebilirsiniz. Nasıl? Mouse'unuzun tekerlek kısmı, yani mouse'unuzu ileri ittiğinizde nasıl zoom in yapıyorsanız, nasıl geriye çektiğinizde zoom out yapıyorsanız, mouse tekerleğine basılı tuttuğunuzda bu şekilde yine hand tool devreye girmiş olacaktır ve bu tekerleğe basılı tutarak şu şekilde kompozisyonunuzu kaydırıp istediğiniz kısma getirebilirsiniz. İstediğiniz yerden görüntüleyebilirsiniz. Buradan arkadaşlar şu an timeline'ımızda görmüş olduğunuz gibi 2, 4, 6, 8 diye gidiyor timeline'ımız. Ben bunu zoom in yapmak istiyorum. Yani birinci saniyemi de görmek istiyorum. Hatta kare kare gitmek için kareleri de görmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar timeline kısmından isterseniz zoom in yapmak için şu kısmı kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık frame frame ilerlemiş oluyorum. Şu şekilde. 5. kare, 6. kare, 7. kare. Zoom out yapıyorum şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi yine tekrar eski haline döndü. Eğer adım adım zoom in yapmak istiyorsanız şuradaki ikonlara tıklamanız yeterli. Bir kere tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi belli bir miktar zoom in yaptı. Bir daha tıkladım. Yine belli bir miktar zoom in yaptı. Yani yakınlaştım. Buradan birinci saniyemi görmüş oldum artık. Dilerseniz benim sürekli kullandığım yöntem olan alt tuşuna basarak timeline'ınız seçiliyken alt tuşuna basarak mouse tekerleğinizi ileriye doğru ittirirseniz burada görmüş olduğunuz gibi zoom in yapmış oluyorsunuz. Tam tersi alt tuşuna basarak geriye doğru mouse tekerleğinizi çekerseniz zoom out yapmış olursunuz. Şimdi de arkadaşlar gitmek istediğiniz zaman dilimini belirleyebilirsiniz. Buradan örneğin şuradaki zaman çizelgesine 00 yazan veya şu şekilde ilerlediğimiz zaman hangi zaman dilimine gitmek istiyorsanız bir kere tıklayın. Açılan pencereden örneğin tam 5. saniyeye gitmek istiyorum. Buraya 5 yazdım. Geriye kalan kısmı 22 olan kısmı çift 0 yaptım. OK dedim ve şu an tam 5. saniyenin içerisindeyim. Yani tam 5. saniyedeyim şu an. Bunu arkadaşlar şimdi ben 5. saniyemde animasyonumun bitmesini istiyorum.
Bunu nasıl bitirebilirim? İlla buradan şu şekilde de olmuş olabilirim. Yani biraz zoom in yapmış olabilirim timeline'ıma. İlla geriye gelip buradan out, yani work area end kısmını mı çekmem gerekiyor ve tam oturdu diye oturdu oturmadı mı diye zoom in yapıp böyle çekmem mi gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Böyle yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Yani daha doğrusu bunun yerine eğer şu şekilde görüyorsanız kompozisyonunuzu, Work Area End kısmını mouse'unuzla tutarak, Shift'e basılı tutarak timeline'ınızın olduğu yere gelin ve Shift'e basılı tutmanız sayesinde timeline'a yakınlaştığınız takdirde timeline çizelgeniz bu Work Area End kısmını çekecektir ve tam timeline'ınızın bulunduğu kısımda kompozisyonunuz, animasyonunuz, videonuz bitmiş olacaktır. Ya da dilerseniz bunun kısa yolu olan şu şekilde, ben 5. saniyede bitmesini istiyorum. Bunun için default olarak, yani varsayılan olarak ayarını değiştirmediyseniz kısa yol tuşu ayarını N harfine basarak animasyonun bitiş kısmını ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde başlangıç kısmını 0. saniyeden değil de 2. saniyeden başlatmak istiyorum da diyebilirsiniz. Bunun için direkt bunu çekmek yerine B tuşuna basarak bu şekilde başlangıç 2. saniyeden bitiş 5. saniyeye ayarlamış olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, örneğin buradan bizim marker dediğimiz hatırlatıcı, bilgi verici, uyarıcı kısımlarımız var. Buradan şu kısım, imleç gibi görünen şu kısım, marker dediğimiz kısım. Ben bunu örneğin şu şekilde tutup sola doğru çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir isimli bir numaralı, bir numaralı bir objem gelmiş oldu. Bu benim hatırlatıcım. Örneğin Shift'e basılı tutarak timeline'ımın tam üstünde durmasını istiyorum. Yani çizelgemizden hatırlayın, cetvel çizelgemizden. Snap özelliğini kullanıyorum Shift'e basılı tutarak. Şu şekilde tam mouse imlecimin olduğu yere yapıştırdım. Ben burada bu markerlar sizin işinizi kolaylaştırma amaçlı yapılan bir şey. Örneğin burada 1 yazıyor. Ben bu 1'e iki kere, hatta şu şekilde markerına iki kere tıklayarak bir yazan kısma Buradan başla diyorum. OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu benim için bir hatırlatıcı bir marker oldu. Buralara not düşebilirim yani. Amacım o. Marker'ı silmek isterseniz tutup en sağa şu şekilde kendi yerine atmanız yeterli. Bu arada arkadaşlar çalışmalarımda, video derslerimde görmüş olacağınız üzere ben hem export alırken de, yani render alırken de, hem kompozisyon içerisinde çalışırken hiçbir zaman Türkçe karakter kullanmam ve boşluk kullanmam. Örneğin Türkçe karakter, yani şu şekilde bir kompozisyon açmam, render da almam. Çünkü Türkçe karakterlerden, yani Ü harfi olsun, Ç harfi olsun, büyük İ harfi olsun ve boşluklar olsun, bunlar render'da da projenin içerisinde de bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Bu zamanında yaşamış olduğum çok başıma gelen çok bir durumdu bu. Bunun için arkadaşlar sizin de elinizin alışması açısından ve sağlıklı proje ilerlemeniz açısından çalışmalarınızda Türkçe karakter kullanmayın. Örneğin demin yazmış olduğum Türkçe karakter yazısını şu şekilde Türkçe ve boşluk bırakmamak için alt tire kullanıyorum. Karakter şu şekilde bir isim belirleyerek kompozisyon açabilirsiniz. Solidlerinizin ismini öyle belirleyebilirsiniz. Render alırken bu şekilde yine render aldığınız ve isimlendirdiğiniz render videonuza bu şekilde Türkçe karakter kullanmadan ve boşluklar kullanmadan render almanızı öneririm. Yoksa benim çokça başıma gelen Türkçe karakter ve boşluk kullanıp normal render aldığım zaman render'ı normal tam renderlıyor ama render'ım tam bittiği zaman bir Unicode uyarısı mı desem, bir error hatası veriyor ve videomu tam sağlıklı açamıyorum. Yani videom oynatılamaz durumda oluyor render'ım tamamen bitmiş olsa bile. Yani bunu program çözemiyor arkadaşlar, Türkçe karakterleri. Çünkü İngilizce bir program olduğu için Türkçe karakterleri görmüyor. Bunda da sıkıntı yaşıyor ve render alacağınız zamanda da masa üstüne render edin veya Türkçe karakter içermeyen klasörlerinizin içine render edin alacağınız renderları. Son olarak arkadaşlar, burada örneğin ben kompozisyonumun 5 saniye olmasını istiyorum. Buradan N'ye bastım ve buradan gerisinin olmamasını istiyorum. Bunun için burada boş kalan kısma, imlecim sağ solu gösteren kısma sağ tıklıyorum. Trim Comp to Work Area diyorum ve bunu dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi artık benim kompozisyonum 5 saniye olmuş oldu ve bunun gerisi artık olmamış oldu. Benim tamamıyla kompozisyonum bu kadar olmuş oldu. Bu arada örneğin bir şey çoğaltmak istediğinizde layer olsun, solid olsun, null object olsun, bunu buradaki edit kısımdan yapmak yerine veya kesmek yerine öncelikle çoğaltmak diyelim. Buradan Ctrl D kısa yolunu kullanarak duplicate edebilirsiniz. Yani çoğaltabilirsiniz. Kesmek istediğiniz vakit ise Shift Ctrl D butonunu tıklayarak, yani split layer dediğimiz Shift Ctrl D tuşunu kullanarak bu şekilde layer'ınızı kesebilirsiniz. Örneğin tekrar çoğaltalım bunları. Her biri farklı bir shape layer desek veya hatta silelim. Hepsini farklı shape layer yapalım. Şu şekilde. Bu farklı bir shape layer. Bu farklı bir shape layer. Ve bu farklı bir shape layer.